3. Lig 1. gruptaki kırmızı beyazlı temsilcimiz Nevşehir Belediyespor 10. hafta kapsamında İstanbul ekibi Alemdağ Spor ile karşı karşıya geldi. İstanbul Alemdağ Stadyumunda oynanan maçı iki takımın yöneticileri ve kadroya giremeyen isimleri takip etti. Malatya bölgesinden Furkan Bakan'ın yönettiği maçta Bitlis bölgesinden Barış Çiçeksoy'u, Malatya bölgesinden Kerem Candaş yardımcı hakem olarak görev aldı. Nevşehir Belediyespor maça Onur Behiç Özalgan, Muhammed Serdar Yazıcı, İsmail Hacı Hafızoğlu, Efecan Çölbekler, Emrah Bedir, Erhan Karayer, Emre Torun, Hasan Kaya, Ahmet Eren, Muhammed Furkan Işık ve İlyas Ural 11'i ile sahada yer alırken Furkan Parsak ve Muhammed Burak Taşdemir oyuna sonradan dahil olan isimler oldu. Ev sahibi Alemdağ ise maça Muzaffer Sarı İbrahim, Ertuğrul Usta, Caner Demircan, Erhan Göç, Cenkay Akdoğan, Sertaç Gökaltın, Oğuzhan Çimen, Emre Dalgalıdere, Fırat Aras, Çağlar Özel ve Serhat Enes Çalışan ile maça başlarken 90'da Sayım Çelik, 78'de Yusuf Demir, Metehan Çakal ve Emirhan Özer sonradan oyuna dahil oldu. Maçın 20. dakikasında Emre Torun'un golüyle öne geçen Nevşehir Belediyespor, rakibinin 34'te skoru eşitleyen golüne engel olamadı. 62'de ise Ahmet Eren'in kendi kalesine attığı golle 2-1 geriye düşen Nevşehir Belediyespor'un kalan dakikalarda ağlarla gönderdiği bir top için ofsayt bayrağı kalkarken bir topu ise direkten döndü. Bu sezon deplasmanda kazanamayan Nevşehir Belediyespor deplasmanda kazanamama fobisini İstanbul deplasmanında sürdürdü. İç sahada aldığı sonuçlarla yükselişe geçen Nevşehir Belediyespor deplasmanda aldığı beraberlik ve mağlubiyetlerle yeniden tehlike hattına yaklaşıyor. 3 maç sonra kaybederek taraftarını üzen Nevşehir Belediyespor'da kırmızı beyaz renklere gönül veren bazı spor severler teknik direktör Mert Korkmaz'a ve sporculara tepki gösterdi. Nevşehir Belediyespor 11. hafta maçını ise son iki maçında 7 gol atıp 5 gol yiyerek bol gollü müsabakalar oynayan grubun çıkıştaki ekibi Artvin Hopaspor'u konuk edecek. Müsabaka 28 Kasım Cumartesi günü Nevşehir Gazi Stadı'nda oynanacak.